İyi Parti bir operasyon partisidir. Bir NATO görevlisi olarak zuhur ediyor, piyasaya çıkıyor. Dikkat edersek Meral Akşener.
Vatan Partisi Genel Başkanı Doğu Perinçek, İYİ Parti'nin ABD Başkanı Biden'ın Türkiye'yi kaosa sürükleme planında görev yüklenmiş bir organizasyon olduğunu söyledi.
Bir takım işte ülkesini seven falan filan veya siyaset yapan insanların ondan sonra kurduğu falan bir parti değil. İyi Parti doğrudan doğruya Biden'ın Tayyip Erdoğan'ı devirme ve Türkiye'yi kaosa sürükleme planlarında görev yüklenmiş bir organizasyon. Ve bu görevde uygun bir lidere verildi. Yani zaten bu görevin içinden geliyor Meral Akşener. Yani Meral Akşener ta gençliğinden beri o İzmit Sapanca havalisinde FETÖ ile birlikte hareket eden, Fethullah Hoca ile ilişkileri olan, Fethullah Hoca'ya adam taşıyan, örgütçülük yapan bir özelliği var.
Katıldığı bir televizyon programında gündemi yorumlayan Perinçek, Akşener'e kaosa sürüklenme görevi verildiğini belirtti. Meral Akşener'in geçmişte FETÖ'yle birlikte hareket ettiğini ifade etti.
Bu hanımefendi birdenbire nerede görüyoruz? İçişleri Bakanlığı. Ve İçişleri Bakanlığı'ndaki icraatlarını Türk ordusunun içerisine kulak yerleştiriyor. Türk ordusunun içine kim kulak yerleştirir? Cihadan başka kim? Yani milliyetçilik adına, vatanseverlik adına Türk ordusunun içine kulak yerleştirilebilir mi? Türk ordusunu kim dinler? Düşman dinler. Düşmandan başkası dinler mi? Yani düşman adına Türk ordusunun içine kulak yerleştirdi. Ondan sonra kalktı Emniyet Genel Müdürlüğü'nün istihbaratının başına, ondan sonra kapıları falan filan kırarak neredeyse bir takım adamlar getirdi. Şimdi o adamlar FETÖ'den içeride yatıyor.
Vatan Partisi lideri Meral Akşener'in İçişleri Bakanlığı döneminde Türk ordusunun içine kulak yerleştirdiğini de hatırlattı.
FETÖ tertibinde Ergenekon, Balyoz olaylarında o tertiplerin başında olan emniyet şefleri, güya emniyet şefleri Meral Akşener'in getirip oraya yerleştirdiği adamlar. Meral Akşener'in tarihi bu, görevi bu. O İYİ Parti'nin kuruluş sırasında biz şey demiştik, Gladio Kraliçesi, bir Gladio Kraliçesi. Yani Türk ordusunu dinleyen, kulak yerleştiren bir Gladio Kraliçesidir. Başkası yapamaz bunu.
Biden tayfasının akıbetinin Macaristan'daki gibi olacağına dikkat çeken Perinçek, ABD'nin geri dönmesi imkansız vurgusu yaptı.
Macaristan'a buradan selam yollayalım, kutlayalım. Çok güzel bir seçim yaptılar ve ezdiler karşı tarafı. Amerika Birleşik Devletleri kaybetti. Şimdi arkasından Ukrayna gelecek. Orada da kaybediyor. <laughs> Onu da yaşayacağız. Onun için o seri devam edecek. Bizi ilgilendiren yönü de Biz bağımsız, başı dik yaşamak istiyoruz. Türkiye'ye yönelen tehditlerin Amerika-İsrail eksenli olduğunu görüyoruz. Onun için dünyanın her yerinde neye bakıyoruz? Amerika hangi tarafta? O zaman biz öbür taraftayız, karşı taraftayız.
Türkiye ve Rusya'nın ABD'ye karşı savaştığını söyleyen Perinçek, Doğu Akdeniz'de ABD tehdidi hafifledi. Rusya'nın Türkiye içinde savaştığını görmemiz lazım ifadelerini kullandı.
Evet, hepimiz barış istiyoruz ama barışı da silah getiriyor. Yani dünyadaki sorunların silahla çözüldüğü bir döneme girdik. Nasıl Türkiye sürdürüyor? PKK'ya karşı, FETÖ'ye karşı, dolaylı olarak Amerika'ya karşı savaşı sürdürüyor. Rusya da sürdürüyor ve bu bizim de iyiliğimize olan bir savaş. Bunu görmemiz lazım.